BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 27 Mart 2023 Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Hollanda, rakibiyle oynadığı son maçta 6 gol attı, bir önceki maçta da 7 gol atmışlardı. Grup aşamasına Fransa maçıyla kötü bir başlangıç yaptılar ve bunu telafi etmek için hem de averajlarını düzeltmek için gollere ihtiyaçları olacak. Ben Hollanda'nın bu maçta frene basmasını beklemiyorum. 6.5 gol barajı bu mücadelede aşılabilir. Fransa eleme maçlarına çok iyi başlayıp Hollanda'yı farklı mağlup etmişti. Kaptanlık değişimi sonrasında Griezmann ile Mbappe arasında soğuk rüzgarlar estiği yazılıp çizildi. Fakat iki oyuncu da farklı kazanılan Hollanda maçında birbirinden hoşnut bir görüntü çizmişti. İrlanda son yıllarda milli takımlar düzeyinde beklentilere cevap veremedi. Fizik güçlerini ve katı savunmayı ön plana çıkarıp Fransa'yı durdurmaya çalışacaklar. Fazla silahı olan Fransa'nın kilidi açması bence zor olmaz. İlk yarıda skor üstünlüğünü ele alıp devreyi önde kapatabilirler. Uluslar Ligi'nde kötü bir performans gösteren Avusturya, 2024 elemelerine 4-1'lik Azerbaycan galibiyetiyle başladı. Belçika ve İsveç'in de bulunduğu gruptaki bu tip maçlarda taka yapmamak için işi baştan sıkı tutuyorlar. Azerbaycan önünde de ilk yarıya çok iyi başlamışlardı. Estonya maçında da ilk yarı 2 gol bekliyorum. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.